Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Selçuk Savaş, Savaşlar Soğutma firmasının yöneticilerinden bir tanesiyim. Kardeşlerimle beraber Savaşlar Soğutma'yı yönetiyoruz. Savaşlar Soğutma neler yapıyor? Başta gıda yönelik soğuk hava depoları üretiyor, frigorifik araç kasaları üretiyor, özel çiller grupları üretiyor, ne bileyim füze bataryalarını soğutma grubunda üretiyor. Yaklaşık on beş bin metrekare kapalı alanda bir üretim tesisinde üretimlerin yüzde kırkını değişik coğrafyalara ihraç eden Balıkesir'in dünyaya bir soğuk hava üfleyen bir firma. Ee, uluslararası tanınırlığı fazla olan bir yapının içerisindeyiz.
Bugün ikinci Balıkesir Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndayız. Bu fuarda olmanın sizler açısından değeri, önemi nedir? Nasıl karşıladılar üreticiler sizi?
Şimdi e, bu fuarın ilkinin düzenlenmesinde de ben Basiyat Başkanıyım, aynı zamanda çok ciddi emekler sarf etmiş idik. Şu anki e, fuarı düzenleyen firma da çok korkunç emekler sarf ederek e, fuarı bu hale getirdi. Fuar e, Balıkesir'in bir çıkış noktası oldu. Balıkesir'in ürünlerinin evvela kendi yöresindeki insanlara tanıtılmasını ve daha sonra da diğer illerle yurt dışına tanıtılmasını sağlayan bir kapı araladı bu fuar. Bu fuar sayesinde birbirini insanlar daha iyi tanıma fırsatı buldu. E, ticaret gelişti. Bizde de birçok müşterimiz, yerel müşterimiz cesaretlenip soğuk depo yaptırmak istiyor. Aynı şekilde diğer komşularımıza da bakıyorum ben. Ticaret olarak herkes bu fuardan memnun. Gelen insanlar da memnun. Sırf gezmek için değil, bir şeyler öğrenmek için e, bu fuarı dolaşıyorlar.